Öf, kankalarım nerede? Nerede kaldılar bunlar? Üf, bari bankta oturayım. Seni çok seviyorum bankam. Kanka, sen misin? Ben de kanka. Yaz tatilini görmeye çok olmuş. Ne yüzüme çıkıyorsun lan? Allah Allah. E, çıkarım ya. Öf ya, gidiyorum ya, Allah Allah. Kanka, kanka, kanka. Ne yapıyorsun? Kanka. Kanka. Ya ne yapıyorsun ya, Allah Allah. Ya ne yapayım ya, seni çok özledim ya, Allah Allah. Kanka, kanka, seni çok özlemişim. Kanka, kanka. Siz hangi okula gideceksiniz? Gideceksiniz kanka? Bilmiyorum kanka. Sen hangi okula gideceksin? Ben de bilmiyorum kanka. Ben hangi okula gideceğim söyleyeyim mi? Söyle. Emin kanka çok koleji. Sen de mi koleje gidiyorsun ya? Allah Allah. Ben de koleje gidiyorum. <laughs> Aslında ben de Doğa Koleji'ne gidiyorum. Aa, ben de Seymen Koleji'ne gidiyorum. <laughs> Ne güzel. Hepimiz aynı şeyine gidiyoruz. Ha, ben birazcık yesem. Hayır, orası benim. Hayır. Hayır, orası benim. Hayır. Kızlar kendinizi toplayın. Aynen toplayın. Belki okul günü gibi alışamayız. Oh, belki o ödevler bize yine hapishaneye yatarsa bana bunu hatırlatma. <laughs> O iğrenç formaları giymek zorunda kalırsak bana bunu hatırlatma. <laughs> Tamam. Şimdi bir işimiz okuldan kaçmak. Ben ilk gün okuldan kaçacağım. Niye? Okuldan kaçılır mı? Kaçılır. Kaçılır mı cidden? Evet. Kaçılır. Ben de kaçılmaz. Kaçacağım. Tamam mı? Anladın mı beni? Uf, anladım, tamam. Kaçacağız da nasıl? Şimdi ilk derse öğretmenimiz bırakacak ya. Evet. Evet, evet. Şimdi onlar bıraktıktan sonra bir arkadaşımızı bulacak. Okuldan kaçmak istiyor musun dersi evet der ya da yani öyle.
Ya o ispikçiyse? Ha, ispikçiyse? Aynen ispikçiyse. Ne yapayım ya? Üf ya, siz hemen de planı buluyorsunuz ya. Allah Allah. Üf ya. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Bilmiyorum. Ben kalkmayacağım. Derslerimi çalışacağım. Ya sen de hep ders çalışıyorsun ya. Ben bence kitap oku. Çok güzeldi. Ben birini yapmayı sevmiyorum. Ben oynamayı seviyorum en çok. Ben onu az severim. Ben de çok severim ama en çok kitap okumayı severim. Üf ya, siz bana göre değilsiniz kanka. Cidden. Cidden. Bir saat sonra. Yani 2 saat sonra. Kankam nerede kaldı? Onları çok özledim. Geldim kanka. Ben senin hep yanındayım. Ben de. Kankalar gücü. Ya! Cidden. Ay, ben okulu özlemedim. Ben çok özledim ben de. Üf ya, siz de hemen her zaman okulu özlüyorsunuz ya. Ne yapayım, yaz tatili, yaz tatili. Yaz tatilinde sıkılırsın bazenleri. Öyle. Ya. Neden yerde sürünüyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Git şuradan ya. Gitti. 5 saat sonra. Bak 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 bak, diyecek ki merhaba, ben Bay Sümük. <laughs> İğrenç değil mi? Aynen iğrenç. Merhaba, ben Bay Ezik Surat. Ve seni hiç sevmem. <laughs> Bak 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 bak. Ben ne yapacağım? Merhaba, ben Bay Ezik'in babasının çocuğunun bebesinin dedesinin şeyiyim. Neydi? Unuttum çünkü çok yaşlıyım. <laughs> Çok komik. Uyanıyor, uyanıyor. Ne oldu bana böyle? Kanka, kanka, kanka. Efendim. Aynen efendim. Rüyamda ben diyorum ki merhaba, ben Bay Sümük iğrenç falan filan şeyler. Ben bilmiyorum. İki tane çocuk gelmişti, onlardır. Aynen aynen. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, ben bugün ne bileyim biraz daha video çekmeyeceğim için ne bileyim bugün de video çektim yine. Evet arkadaşlar, belki yarın yine çekebilirim arkadaşlar ama belki sonraki günden belki çekemem. Böyle arkadaşlar, canım sıkıldığında çekiyorum. Yani canım sıkılıyor öyle. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.